Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz bugün yeni bir konunun tekrarına giriyoruz.
Aynen öyle Recep. Yeni konunun tekrarına giriyoruz Recep.
Hocam hangi konu?
Fiil çatısı konusunu tek videoda anlatacağım. Tek videoda anlatacağım ama bir de bütün ayrıntılarıyla anlatacağım.
Arkadaşlar.
Ama ne olacak biliyor musun Recep? Kısa bir video olacak ama bütün ayrıntıları da vermiş olacağım arkadaşlara.
Hocam eğer arkadaşlar fiilde çatıyı böyle tekrar etmek istiyorlarsa mükemmel bir video. Ama daha da detaylı işlemek istiyorlarsa hocam bizim kanalda oynatma listelerinde detaylı konu anlatım videolarımız var arkadaşlar. Onlara da bakmayı unutmayın. Hocam sizdeyiz.
Evet o zaman Recep ne yapıyorum biliyor musun? Hemen başlığımı atıp konu anlatımına başlıyorum. Evet Recep, başlığımı attım. Başlığımı attıktan sonra benim klasik bir hamlem vardı. Hatırlıyor musun Recep? Ne yapıyorum hemen ben?
Hocam Y2'ye Y3'e.
Hemen muhakkak ne yapıyorum? İkiye ayırıyorum değil mi Recep? Niyeyse her şeyi ikiye ayırıyorum ya da dayanamayıp bazen üçe de ayırdığım oluyor değil mi Recep?
Hocam bunu nasıl ayırdınız?
Evet Recep, bunu neye göre ayırdınız diye sormak istedin değil mi aslında?
Evet.
Nasıl ayırdım? Çok basit zaten. Nasıl ayırdığımı gördün ama neye göre ayırdığımı açıklayayım mı Recep?
Evet hocam.
Çünkü fiil çatısı iki farklı başlıkta incelenir de onun için Recep. Bu iki farklı başlık derken neyi kastettiniz hocam diye sormak istedin değil mi Recep?
İstedim hocam.
Evet, şimdi ben o soruya da cevap veriyorum Recep. Bir fiilin özne ile olan ilişkisine ve nesne ile olan ilişkisine bakacağım. Onun için iki farklı başlıkta inceliyorum. Hemen onu da yazayım mı Recep?
Yazın hocam.
Recep, başlıkları attım. Öznesine göre ve nesnesine göre fiil çatısını inceleyeceğim ben. Peki bu fiil çatısı ne ola ki? Şeklinde bir soru soracaksın sen değil mi Recep?
Evet hocam.
Sen bu soruyu sormadan durmazsın. Evet, o zaman ben senin adına sordum. Fiil çatısı şudur arkadaşlar. Bir fiil var. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Fiil var. Yüklem var ifadesini kullanmadım. Elimde bir tane fiil var ama bu fiil bir cümlenin içinde. Cümlenin içinde olan bu fiilin özne ile olan ilişkisine bakıyorum, nesne ile olan ilişkisine bakıyorum. Özne ile olan ilişkisi demek ne demek? Özne, yani o fiilde belirtilen işi yapan kişi ile o fiil arasındaki ilişkiye bakacağım. İkinci olarak da o cümledeki nesneden etkileniyor mu, etkilenmiyor mu? Nesne ile arasında bir bağ var mı, yok mu? Bunu inceleyeceğim Recep. Şu anda çok kafan karıştı, öyle değil mi Recep?
Çok karıştı hocam.
Şimdi o zaman ne yapacağım biliyor musun? Ben ayrıntılara girince kafandaki her şey netleşecek. Başlıklarımızı attık. Şimdi ben ne yazdım? Bu başlıkları anlatıyorum ve bu başlıkları aktardıktan sonra kafada hiçbir soru işareti kalmayacak. Hemen başlıyorum.
Recep, etken ne demek, edilgen ne demek? Hemen ilk önce bu ikisini birbiriyle karşılaştırarak anlatıyorum. Etken demek bir fiil var elimde, bir cümle var. O cümlenin sonunda da bir tane fiil var. İlla sonunda olacak mı hocam? Hayır, sonda olmayabilir ama cümlenin içerisinde bir tane fiil var. Bu fiile bakacağım. Özne ile olan ilişkisinde özne o işi yapıyor mu? Yoksa özne o işten etkileniyor mu? Hemen örnek üzerinde gösteriyorum Recep. Recep kitap okudu dedim. Recep gördün mü, burada fiilim var mı benim?
Var hocam.
Okudu fiili. Şimdi bakıyorum. Okudu fiili ile bunun öznesi arasındaki ilişkiye bakacağım. Ben özneyi bulmak için ne yapıyorum biliyor musun Recep? Okudu fiiline kim ya da ne sorusunu soruyorum. Okudu. Bu kitap okuyan kim? Recep benim öznem. Şimdi bakıyorum. Recep okuma işini yaparken aktif mi? Aktif. Eylemi gerçekleştiren bizzat öznenin ta kendisi mi?
Ta kendim hocam.
Evet o, öyle değil mi Recep? Sen yapmışsın bu işi.
Ben yapıyorum hocam.
O zaman okudu fiilinin özne ile olan ilişkisi aktiftir, etkendir. Bu fiil okudu fiili etken çatılıdır. İlla ki hocam bir kişi olmak zorunda mı? Hayır, şöyle düşünelim. Kitap yere düştü. Recep, burada bir düşme eylemi var, gördün mü? Fiil var, öyle değil mi?
Var hocam.
Bu eylemin yapanını bulacağız şimdi. Ne yapıyordum Recep? Kim ve ne sorusunu soruyorum. Kitap yere düştü. Yere düşen ne diye soruyorum. Kitap cevabını alıyorum. Bu benim öznem. Pekala. Kitap yere düştü dediğimde aktif olarak düşen varlık, eylemi gerçekleştiren varlık bizzat kitabın ta kendisi değil mi?
Ta kendisi.
O zaman kitap yere düştü cümlesinde düştü fiilinin çatısı etkendir Recep. Pekala hocam, benim kafama tam oturmadı. Ne yapıyoruz biliyor musun Recep? Edilgeni anlattığımda etken apaçık bir şekilde ortaya çıkıyor. Hemen ben edilgeni anlatıyorum. Recep, bir tane cümle yazdım. Ne diyor? Kitaplar okundu diyor Recep. Okundu. Okunan şey var değil mi burada Recep? Okundu. Benim fiilim. Fiilimin öznesini buluyorum. Okunan ne sorusunu soruyorum. Kitaplar benim öznem. Pekala Recep, şimdi ikisi arasındaki ilişkiye bakıyorum. Kitaplar okundu dediğimde kitaplar bir iş mi yapıyor yoksa yapılan işten mi etkileniyor?
Yapılan işten etkileniyor hocam.
Yapılan işten etkileniyor. Kitaplar bir iş yapmıyor, başkaları tarafından yapılan okuma eyleminden etkileniyor. Eğer böyle bir durum söz konusuysa işte bu okundu fiilinin çatısı edilgendir. Başka bir örnek üzerinde görelim Recep. Recep dışarı çıkarıldı diyorum. Şimdi Recep, burada benim bir tane fiilim var, gördün mü? Çıkarıldı fiili. Fiil midir Recep? Var mı şüphen fiil olduğundan?
Fiildir. Yoktur hocam.
Hayır, yok değil mi? Şimdi o zaman ne yapacağım? Öznesini bulacağım. Çıkarıldı. Çıkarılan ne? Ya da çıkarılan kim sorusunu soruyorum Recep.
Hocam beni bir poşet gibi dışarı çıkarmışlar.
Seni dışarı çıkartmışlar, öyle değil mi? O zaman Recep sen gene öznesin. Pekala, bakıyorum Recep. Recep dışarı çıkarıldı dediğimde Recep bir iş mi yaptı yoksa bir işe maruz mu kaldı?
Ben iş yapmadım hocam.
Ne yaptın? Bir işe Maruz kaldın, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
O zaman başkaları yaptı, sen etkilendin, öyle değil mi Recep? O zaman çıkarıldı fiilinin çatısı edilgendir Recep. Var mı anlamadığım bir şey?
Yok hocam.
Yok. Şimdi gelelim dönüşlüye Recep. Dönüşlü demek normal şartlarda çıkarıldığı, okundu gibi fiiller var. Recep bunların edilgen olmasına sebep ne biliyor musun? Recep şuradaki L ekini gördün mü? Ya da şuradaki N ekini gördün mü?
Görüyorum hocam.
Okumak, okunmak, çıkarmak, çıkarılmak şeklinde L ya da N eki bir fiili edilgen duruma getirir. Bunu buraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın önemlidir. L ya da N. Bu ıl, il, ul, ül ya da ın, in, un, ün biçiminde karşıma çıkacak. Şimdi diyorum ki dönüşlüde de aynı şekilde L ya da N eki geliyor. Normal şartlarda edilgen olması gerekiyordu ama edilgen olmuyor. Hala etken olmaya devam ediyor. Biz buna dönüşlü diyeceğiz. Recep hemen diyorum ki bir örnek veriyorum. Recep etrafa bakındı cümlesine baktığımda. Recep şurada bakmak fiili var. Bakmak fiili bakınmak şeklinde L ya da N ekinden birini almış mı? Almış. Pekala bakıyorum. Bakınan kim? Recep. Pekala Recep. Bakınma işi başkaları tarafından mı yapılıyor Recep, yoksa bizzat sen mi yapıyorsun bu işi?
Ben yapıyorum.
O zaman L ve N eki aldığı halde edilgen olmamış, öyle değil mi bu fiil?
Olmamış.
Olmamış. İşte edilgen olmamışsa biz buna dönüşlü fiil diyoruz Recep. Başka bir örnek veriyorum. Cansel bu sözüme alındı diyor. Recep almak fiili alınmak şeklinde L, N ekinden biri gelmiş mi?
Gelmiş.
Gelmiş. Hemen Özlem'e bakıyorum. Özlem kim? Cansel. Pekala Cansel bu sözüme alındı derken başkaları tarafından yapılan bir işten mi bahsediyorum Recep? Hayır. Cansel bizzat kendisi alınmış, öyle değil mi?
Evet hocam.
Başkaları tarafından yapılan bir eyleme maruz kalmış mı?
Hayır.
Hayır. O zaman biz buna dönüşlü diyeceğiz. Bir hususu dillendirmek istiyorum. LGS müfredatında dönüşlü diye bir başlık yok. Ama ben bunun ne olduğunu bilmeliyim. Bilmeliyim ki bunun edilgen olmadığını anlayayım. Bu edilgen değilse arkadaşlar biz dönüşlüyü etken olarak kabul edeceğiz. Burası çok önemliydi. Recep şimdi geldim işteş başlığına. İşteş ne biliyor musun Recep? Ş ya da laş leş eki Recep. Recep bir fiile ş ya da laş leş ekinden biri geliyor. Geldikten sonra ne oluyor biliyor musun Recep? O işi artık bir varlık gerçekleştiremez. Muhakkak 2 ya da 3, 4, 5 sayısı fark etmez. En az 2 varlık o işi yaparken aktif durumda demektir. Hemen örnekler üzerinde göstereyim. Recep arkadaşıyla selamlaştı dediğimde Recep şurada bir selamlaştı fiili var, gördün mü?
Görüyorum hocam.
Gördün. Pekala selamlaşma eylemini bir kişi yapabilir mi Recep? Bir kişi.
Cevap bekliyorum Recep.
Yapamaz. Yapamaz hocam.
Yapamaz. Mutlaka iki kişi lazım, öyle değil mi? Ben tek başıma selamlaşabilir miyim?
Hayır hocam.
Benim selamlaşma eylemini gerçekleştirmek için birine ihtiyacım yok mu? Var, öyle değil mi?
Bir insana ihtiyaç var hocam. Evet.
O zaman bu fiil işteş çatılıdır Recep. Recep pekala. Çocuklar bahçede toplaşmışlar diyorum Recep. Toplaşmak eylemi bir varlık tarafından gerçekleştirilir mi? Hayır, birden fazla varlık var. Birden fazla varlık olması gerekiyor, öyle değil mi Recep? O zaman toplaşmak fiili işteştir.
Evet hocam.
Recep, hırsızlar kaçıştı dediğimde kaçışma eyleminin bir varlık tarafından yapılması beklenir mi? Hayır, birden fazla varlığa ihtiyacım var. Eğer birden fazla varlık tarafından gerçekleştiriliyor ise buna biz işteş diyoruz. Arkadaşlarım çok önemli bir şey ekliyorum buraya Recep. Hemen ünlem işaretimi koydum. Bir tane fiil yazdım. Koştular dedim. Gördün mü Recep orada?
Görüyorum hocam.
Recep buradaki larlar ekini gördün mü? Gördün değil mi? Larlar eki üçüncü çoğul kişi ekidir, öyle değil mi? Üçüncü çoğulu kişi eki ile arkadaşlar işteş yapamazsınız. Bu fiil işteş değildir. Kişi ekinden ötürü birden fazla kişinin var olduğunu biliyorum. Benim kuralım şu. Ş ya da laş leş eki bunu yapması gerekiyor. Ş, laş, leş. Bu eklerden biri nedeniyle birden fazla varlığın söz konusu olması gerekiyor. Larler ekiyle işteş olmaz arkadaşlar. Recep buraya kadar anlattığım yerde bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Nesnesine göre fiilleri anlatıyorum. Geçişli ne demek? Hemen onu anlatıyorum Recep. Recep şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Fiilin nesne ile olan ilişkisine bakacağım. Recep geçişli ve geçişsizi ikisini bir arada anlatacağım. Recep buraya ne yazdım gördün mü?
Onu yaz.
Onu dedim. Bir fiilin geçişli olması demek nesne alabilir demektir. Nesne almış demedim. Nesne alabilir demek. Geçişsiz demek de nesne alamaz demek. Ne demek istediğimi örnekler üzerinde anlatıyorum Recep. Şimdi 3 tane örnek yazdım tahtaya, gördün mü? Bekledi, dinledi, uzaklaştırdı. Şimdi Recep hemen onuyu getiriyorum. Onu bekledi diyorum. Anlamlı mı Recep?
Anlamlı.
Pekala onu dinledi diyorum. Anlamlı mı?
Yine anlamlı hocam.
Onu uzaklaştırdı dediğimde anlamlı mı? Anlamlı. Eğer anlamlı bir şey ortaya çıkıyorsa bu fiiller nesne alabiliyor demektir. O zaman nesne alabiliyorsa bunlar nedir Recep? Geçişli fiildir. Hemen geçişsizlere örnek veriyorum. Recep 3 tane örnek yazdım. Şimdi onu ile olan ilişkisine bakıyorum. Recep onu uyudu diyorum. Olur mu Recep?
Olmaz.
Olmadı. Onu geldik.
Olmuyor hocam.
Onu uzaklaşmayın dediğimde anlamlı bir şey ortaya çıkıyor mu?
Asla.
Çıkmıyor. Demek ki şuradaki 3 fiil Uyudu fiili, geldik fiili, uzaklaşmayın fiili nesne alamayan fiillerdir. Nesne alamazlar, nesne alamazsa geçişsiz fiildir. Var mı buraya kadar anlamadığım bir şey Recep? Kolay değil mi?
Yok hocam.
Çok kolay.
Kolaymış hocam.
Evet, şimdi geldim ettirgen ve oldurgana. Recep, burada ettirgen, ben şuraya ne yazıyorum biliyor musun? T, R, tır, tir, tur, tür yazdım. Gördün mü Recep? Tara, tır ekleri diyoruz ona. Ne diyormuşuz Recep? Tara, tır ekleri.
Taratır.
Herhangi bir fiilim var elimde. Nasıl fiil ama? Geçişli. Şimdi benim elimde bir tane beklemek fiili vardı. Gördün mü şurada?
Görüyorum.
Şimdi Recep, bunun nesne alıp almadığına bakalım beraber. Onu bekle dedim. Anlamlı mı Recep?
Anlamlı hocam.
Nesne alabiliyormuş, öyle değil mi?
Alabiliyormuş.
Şimdi ben bir tane daha ek getirdim onu. Onu bekletmek dedim. Onu bekletti dediğimde hala nesne almaya devam ediyor mu?
Ediyor.
İşte nesne alan bir fiille ek getirdiğimde hala nesne almaya, ama bu ek hangi eklerden biri? Taratır eklerinden biri olacak. Bu eklerden birini getirdiğimde hala nesne almaya devam ediyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Ettirgen çatılı fiil diyoruz. Recep, o zaman burada da dikkat ettin değil mi? Onu diyorum. Burada da aynı şekilde onu dedim. Fark ettin mi?
Fark ettim hocam.
Onu beklemek, onu bekletmek. Onu yemek, onu yedirmek. Her ikisinde de anlamlı olduğu için, nesne alabilme özelliğini taşıdığı için biz bunlara ettirgen diyeceğiz. Şimdi oldurgan ne biliyor musun Recep? Recep, geçişsizi geçişli hale getireceğim. Bak ispatlıyorum Recep. Onu uyudu diyebiliyor muyum Recep?
Diyebiliyorum hocam.
Onu uyudu diyebiliyor muyum?
Diyemem hocam.
Diyemezsin. Pekala, onu uyuttu dediğimde geçişsiz fiil geçişli hale geldi mi?
Geldi.
Harikasın. Pekala, onu uzaklaşmak diyorum Recep. Oldu mu? Onu uzaklaştık diyebilir misin?
Diyemeyiz hocam.
Pekala, onu uzaklaştırdık dediğimde oluyor mu Recep? Oldu değil mi şimdi? Onu uzaklaştık olmuyor. Onu uzaklaştırdık dediğimde oluyor. Yani geçişsizken geçişli hale getirdim. Bir fiil geçişsizken geçişli hale getirilmişse biz buna ne diyormuşuz Recep? Oldurgan çatılı fiil diyormuşuz. Recep, buraya kadar anlattığım yerde anlamadığın, bana sormak istediğin bir şey var mı Recep?
Hocam bir sonraki aşamaya geçebiliriz.
O zaman ne yaptık biliyor musun Recep? Bir sonraki aşaması yok. Fiil çatısının tamamı bu kadar Recep.
Bu kadar mıydı hocam?
Evet Recep, hepsi bu. Bu kadar bilgiyle arkadaşlarım fiil çatısıyla ilgili her türlü soruya cevap verebilirler Recep.
O zaman arkadaşlar mükemmel bir video. Tek videoda fiil çatısını ve hatta tek sayfada neredeyse hocam fiil çatısını halletmiş olduk. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz henüz hala abone olmayı da unutmayın. Bizim için önemli. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.